Arkadaşlar ben Elif Nuray. Bugünkü videomda Brawl Stars oynayacağız. Biraz kısalım. Ben arkadaşlar bugünkü videomda dediğim üzere Brawl Stars oynayacağız. Bir önceki videomda e, anlamamışsınız, ekran yok, ben de gördüm. Hem anlatacağım hem de göstereceğim nasıl olduğunu. O siyah ekran olduğu için görmemişsiniz. Neyse başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce şurada gördüğünüz isminiz olan yerde Tomar yedi yüz elli üç benim kardeşimin ismi, uğurlu olduğu için onu seçtik. Ona tıklıyorsunuz ve e, şuradaki arkadaşlık gibi arkadaşlar e, yazan olan onun üstünde şeyler var. Buradan istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz siz olan karakterlerden. Mesela ben El Primo seçeceğim. E, buradan ad olması gerekiyor. İlk adınızın ücretsiz olması gerekiyor değiştirmek için. Sonra altmış taş, sonra yüz altmış taş vesaire. Ad rengi dediğinizde istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Parasız, şeysiz. Ve daha sonrasında şurada arkadaşlar kupa var. Yani kupa yolu deniyor buna. Ve burada ücretsiz kutular e, ve savaşlar alabiliyorsunuz ama oynayarak alabiliyorsunuz. Yani kupa kasarak alabiliyorsunuz. Daha sonrasında onun yanında gördüğünüz gibi yıldız puanları var. Oradaki puanlar ise arkadaşlar gösteriyorum hemen. Ee, buradan aks e, buradan e, yıldız kostüm almanıza işe yarıyor ve arada sırada da şey geliyor arkadaşlar onlarla ilgili. Ee, neydi onun adı? Yıldız iler, yıldızlarla ilgili bedavaya mega kutu ve küçük kutu falan alabiliyordunuz. Neyse devam edelim. Arkadaşlar şu alttaki de para kısmı, altın. Yani savaşları yükseltmek için kullanılır ve savaş kutularından çıkar arkadaşlar genellikle. Ee, şuradaki elmas arkadaşlar. Elmaslar dükkanda savaş kutuları ve yeni kostümler ve başka bir şeyler satın almak için kullanılır. Ee, yani elmasların Brawl Pass ödüllerinden kazanabilir veya para karşılığında alabilirsiniz bu arada. Yandaki şu şey arkadaşlar, yeşil olan kardeşimin yanında sıfır yazıyor. Bu arkadaşlarınız arkadaşlar. Çevirmiş arkadaşlarınız. Burada üç nokta var. Alt alta çizgiler var. Onları daha sonra anlatırım arkadaşlar. Sonra şurada dükkan var. Onu anlatayım. Burada Supercell'e bağlanıp bu ücretsiz ee, Barley'nin kostümünü alabilirsiniz. Burada özel teklif olarak güç puanı var. Ama seksen dokuz taş almayın. <laughs> Ücretsiz güç puanı mesela açayım. Bir şey çıkmadı. Ücretsiz kutudan da bir şey beklemem. Burada arkadaşlar para karşılığında bir sürü ee, şey yap, güç puanı alabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar işte altınlarla aks, e, kostümler falan var. Tavşan Penny'nin kostümü var. El Primo'nun kostümü var. Yani El Brown. Serenatçı Poco var. Turtacı Barley var. Ee, öyle arkadaşlar böyle gidiyor. Buradan da paralar satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada göstereyim yerden. Bu konuda arkadaşlar desteklemek istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Ben Landy'yi desteklemek istiyorum. Landy'yi destekliyorum. Şurada yazıyor zaten görüyorsunuz. Ve savaşçılar kısmında da arkadaşlar üstte savaşçılar yazıyor. on sekiz kırk beş. Normalde kırk beş savaşçı var ve benim on sekiz savaşçım var. Savaşlarım da bunlar arkadaşlar. Ee, onları da başka bir videomda tanıtacağım savaşçıları zaten.
Ee, haberler kısmında da arkadaşlar videolar, e-spor ve haberler. Onlardan izleyebilirsiniz. Brawl Pass var altta gördüğünüz üzere. Brawl Pass'tan arkadaşlar ödüller var. Bunlarda e, oynuyorsunuz, oynuyorsunuz, oynuyorsunuz ve coins, yani şey kazanıyorsunuz. E, bunların adı neydi? Brawl Pass kazanıyorsunuz. E, yani şu şeyden, yuvarlak şeyden siz de görüyorsunuz. Ondan kazanıyorsunuz ve böyle şeyler kazanabiliyorsunuz. Buradan karakterleri çıkarıyorsunuz bu arada. Mega kutular falan, taşlar, büyük kutu, küçük kutu, savaş kutusu falan kazanabiliyorsunuz. Ve onun yanında görevler var. Arkadaşlar bu arada görevler üç yüz kupada açılıyor. Onu da söyleyeyim, şimdi açmaya çalışmayın yeni açanlar. üç yüz kupada açılıyor bu görevler kısmında arkadaşlar. Burada görevleri yapıp işte, e, işte benim dediğim şeylerden kullanabiliyorsunuz. İşte şu yuvarlak şeylerden. Ve onun yanında arkadaşlar yeni etkinlik var. Yani çift hesaplaşma. Benimki bu. E, buradan da arkadaşlar e, mesela şu yeni etkinliklere basıp basıp şey kazanıyorsunuz işte. Benim dedim adı, Brawl Pass kazanıyorsunuz. Burada da arkadaşlar etkinlikler var işte. Ben hesaplaşma mı oynasam, tek mi çift mi? Çift, tek. Elmas kapmaca oynamak istiyorum. Savaş topu oynamak istiyorum. Soygun vesaire falan var. Daha sonra şu yandıysa arkadaşlar arkadaşlar yazıyor, görüyorsunuz. Kardeşimin arkadaşları bunlar. Hiç yabancı biri yok. Hepsi tanıdığımız. Tanıdıklarla oynuyoruz. Yabancılarla asla oynamıyoruz. Ve arkadaşlar önerilenler kısmı var. Burada da önceden oynadığın kişiler var. Ee, şu şekilde. Onları arkadaşlık atabiliyorsunuz. Davetler kısmında da seni e, sana davet atanlar, istek atanlar, arkadaş olmak için istek atanlar kısmı var. Ee, sonra kulüp kısmı var arkadaşlar. Burada istediğiniz bir kulüpte girebiliyorsunuz, çıkabiliyorsunuz ve kurabiliyorsunuz. Bizim kulübümüz var burada arkadaşlar. Ve elli üç bin şeyimiz var. Kupamız var. Gelmek isteyenler için arkadaşlar kulübün e, etiketi şu aşağıda görüyorsunuz. Oradan bakabilirsiniz. Altta da sohbetler kısmı var arkadaşlar. O sohbetler kısmının yanınızda arkadaş olması gerekiyor ki öyle sohbetler kısmı yapabiliyorsunuz. Bu artı tuşu da arkadaşlar yine aynı şekilde ee, çevirmiş oyunculara götürüyor size. Burada da arkadaşlar takım kodu oluştur. Yani o kodu yazıp gelebilirsiniz takıma. Davet gönder arkadaşlar. Bu oyunculara oyuna çağırma şeyi. Kod ile katıl, insanların kodunu yazıp katılabilirsiniz. Burada istemediğiniz arkadaşlarınız varsa, sizi zırt pırt davet ediyorsa rahatsız etmeyi alıp size, sizlere kimse e, davet edemez. Arkadaşlara git dediğinizde böyle arkadaşlar çıkıyor önünüze. E, böyle bazen böyle arkadaşlar ünlülerin şeyleri çıkıyor ama onlara inanmayın hakikaten, onlar hep yalan. Ünlüler bizi nerede bulsun? Böyle arkadaşlar şimdi başka bir videoda oynayacağız. Başka bir videoda burayı anlatacağım. Şu an vaktim yok çünkü çok uzun sürdü video. Hemen Brawl Stars'tan çıkıyorum. Ve giriyorum. Arkadaşlar Brawl Stars videom böyleydi. Ee, siz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye bye.